Futbol dünyası bu transferi konuşuyor. Victor Osimhen Galatasaray'a transfer oluyor. Uzun süredir devam eden pazarlıklar nihayet sonuçlandı ve taraflar dev bir anlaşmayla el sıkıştı. Hürriyet'in aktardığı bilgilere göre Galatasaray Nijeryalı golcü Victor Osimhen için Napoli'ye tam 75 milyon euro ödeme yapacak. Bu dev bonservis bedelinin 40 milyon eurosu peşin olarak ödenecekken kalan 35 milyon euro ise iki taksit halinde Napoli'ye gönderilecek. Ayrıca Osimhen'in göstereceği performansa bağlı olarak 5 milyon euroluk başarı bonusu da ödenmesi gündemde. Galatasaray ileride Osimhen'i başka bir kulübe satması halinde elde edeceği karın %10'unu da Napoli'ye verecek. Milliyet'in haberine göre İtalyan basını Osimhen'in valizini topladığını ve İstanbul'a gelmek üzere hazırlık yaptığını duyurdu. Yıldız golcünün kısa süre içinde sağlık kontrollerinden geçmek ve resmi sözleşmeyi imzalamak için Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Osimhen transferinin resmileşmesiyle birlikte Galatasaray'da Alvaro Morata'ya da ayrılık izni çıktı. İspanyol golcünün Como ile anlaşmaya yakın olduğu ve Galatasaray'ın bu transferden 6 milyon euro bonservis geliri elde edeceği belirtiliyor. Bu tarihi transfer hem Türk futbolunda hem de Avrupa'da büyük yankı uyandıracak gibi görünüyor. Galatasaray taraftarları uzun süredir bekledikleri dünya yıldızına kavuşmak için sabırsızlanıyor. Birden fazla genç yetenek transfer edilebilirdi, modern bir altyapı tesisi kurulabilirdi, teknolojik gelişim ve analiz merkezleri oluşturulabilirdi, kulüp borçları kapatılabilirdi, yeni bir stadyum inşa edilebilirdi, çocuk ve gençlik spor okulları açılabilirdi, sağlık ve çevre projeleri desteklenebilirdi, kentsel dönüşüm ve altyapı iyileştirmeleri yapılabilirdi.